Alo Fırat. Ha geldim ben. Neredesiniz siz? İyi. Durum ne? Aferin, iyi. Gönül geldi mi? Ne demek gelmedi? Toplantı saatini söylemediniz mi? İyi kapa sen kapa.
Efendim babaanne.
Gönül neredesin?
Dışarıdayım. Biraz hava alıyorum temiz.
15 dakika sonra kurul başlıyor. Havanı sonra alırsın. Hadi çık gel.
Vallahi belki gelirim. Belki de gelmem babaanne. Biraz keyfime, biraz da sana bağlı.
Ne demek o? Kızım biz seninle konuşmadık mı, anlaşmadık mı? Kardeşini istemiyorsun herhalde.
İstiyorum. Sen de vereceksin. Ama önce benim gibi kıvran biraz.
Şimdi bizim 5 tane oyumuz var. Bu masadakiler. Bir de Elif tabii o Azat oy verirse.
Babam, Elif'i bu işe karıştırmayalım. Kime isterse ona versin oyunu.
Elif Azat'a oyunu verse bile oylarımız Aslan Beylerle anca eşit oluyor. O vefat eden adamın yerine Azize çoktan birini atamıştır zaten.
Abi eşeğini sağlam kazığa bağlamış o. Gönül Aslan Bey atamış.
He, al işte. Geriye Mümtaz Bey kalıyor ki o da zaten Azize'den başkasına oy vermez. Kalanı ailesi.
Ben size demiştim. Bu kadın yaş tahtaya basmaz. Bu toplantıyı boşuna yapıyoruz. 5'e 5 kaldığımızda Azize gene başkan olmuyor mu?
Oluyor baba, oluyor. Ama hani yapacak bir şey yok. Elimizdeki sözleşme öyledir. Beraberlik olduğunda Aziz Aslan Bey yine başkan olarak devam ediyor.
Hayır, benim anlamadığım biz bu sözleşmeyi niye imzaladık? Ya görmedik mi böyle bir madde olduğunu?
Gördük oğlum. Gördük de biz o vakitler başımıza bunların geleceğini bilmiyorduk. Biz Aslan Beylerle değil Aksoylarla iş yapıyor sanıyorduk kendimizi.
Vakit geldi.
Çıkalım. Kalkalım mı abi?
Hadi kalkalım.
Hadi.
Biz onlardan da erken gidelim ha.
Gel oğlum.
Mümtaz Bey.
Azize Hanım, hayırlı olsun. İnşallah gene sizi seçeceğiz.
İnşallah.
Azize Hanım'ın keyfini mi bekleyeceğiz? Herkes tamam işte.
Ne o Mesut? Oturmuşsun masanın başına. Yenilgiye hasret kaldın galiba. Sabret, az kaldı.
Şöyle geçelim mi Elif?
Ne oldu Azize? Şadoğullarını tam kadro görünce yüreğin mi sıkıştı?
Elif'i yana yakıla niye istediğiniz belli oldu. O içmiş. Ondan derdine düşmüşsünüz.
Babaanne. Azize Hanım. Kendine gel. Babaannesi de olsan Elif'le böyle konuşamazsın. Ne oldu? Beni susturmak için bu sefer çalacak silahımı bulamadın mı?
Yeter. Ya sakince devam edelim ya da toplantıyı düşürürüm.
Hadi başlat öyleyse. Ne bekliyorsun?
Biraz daha bekleyelim.
Kafanıza göre iş yapamazsınız Azize Hanım. Yönetim kurulunun toplanma saati önceden duyuruldu. Üyeler toplantı. Oylama başlamak zorunda.
Bu kurulun başkanı hala benim Hazar.
Azize Hanım, biz buraya bunca insan ne gönül eylemeye ne de oyun oynamaya geldik. İş yapıyoruz burada.
Azize, usulsüzlük yapıyorsun. Hoş, senden başka türlüsü de beklenmez ya. Hadi be, başla şu oylamayı.
Hadi başlayalım.
Miran.
Gönül Hanım da yetiştiği yerden dahil olur oylamaya.
Herkesin bildiği üzere gündemimiz yönetim kurulu başkanını atamak. Bu arada artık aramızda olmayan rahmetli Tarık Bey'in boş koltuğuna yönetim kurulu başkanımız Azize Aslanbey tarafından Gönül Aslan Bey'in atandığını resmen ilan ederim.
Elif'in yerine de konağınızdaki emektarı atasaydınız. Ondan da bir oy çıkartırdınız nasıl olsa.
Yönetim kurulu başkanlığı için adaylar Azize Aslanbey ve Azat Şadoğlu. Eşitlik halinde mevcut başkan görevine devam edecektir.
Yani demek istiyor ki vaktinizi boşuna harcıyorsunuz. Ama adet yerini bulsun. Madem heves ettiniz.
Torunun biraz daha gecikirse sadece adet değil, adalet de yerini bulacak Azize.
Nasuh Bey, oyunuzu kullanın.
Azat Şadoğlu.
Azat Şadoğlu.
Azat Şadoğlu.
Elif.
Azat Şadoğlu. Erken gülüyorsun Nasuh.
Elif gelinimin cevabı sana yeter.
Nerede bu Gönül?
Benim oyum Azize Aslanbey için. Miran.
Aziz Aslan Bey.
Mümtaz Bey.
Oyum Azize Aslan Bey'e.
Oylama bitmiştir. Yeni yönetim kurulu başkanımız torunum Azat Şadoğlu'dur. İlan et.
Hayır, daha bitmedi.
Yeni yönetim kurulu başkanımız hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Bu şekilde ilan edemem. Bütün üyeler oy kullanmadı.
Ne ilan edemiyorsun ya? Oylama bitti mi bitmedi mi?
Eksik oy var, eksik oy var.
Affedersiniz, geciktim.
Yok, tam zamanında geldin torunum. Hadi. Oyunu ver de Şadoğulları ile daha fazla aynı havayı solumayalım.
Oylama çoktan düştü Azize.
Herkes oyunu kullandı mı nasıl? Yok. Genel müdür bir açıklama yaptı mı, ilan etti mi? O da yok. Sıkıldım biliyorum ama az işimiz kaldı.
Oyunu kullanabilirsin Gönül.
Oyumu kullanacağım. Ama önce... Babaanne, seninle biraz konuşabilir miyiz dışarıda yalnız?
Gönülcüm, insanları artık çok beklettik. Sen oyunu kullan, sonra konuşuruz.
Şimdi babaanne.
Gönül. Şimdi oy kullanacağız, hadi.
Ya bunca insan sizin keyfinizi mi bekleyecek yani?
Gene ne oyunlar peşindesin Azize Hanım?
Oyun falan yok. Babaannemle konuşacağız kısacık. Değil mi babaanne?
Ya böyle oylama mı olur ha? Allah Allah.
Aynını biz yapsak yer yerinden oynar ha.
Ne yapıyorsun sen? Sözünü tut, alacağını al.
Önce sen babaanne. Oyumu kullanacağım. Ama sen bana kardeşimin kim olduğunu söyledikten sonra. Artık kaçamazsın. Sen bana kardeşimi vereceksin. Ben de oyumu. Her şey adil. Şimdi söyle bana. Kardeşim kim?
Kardeşim Fırat. Kardeşim.
Bu böyle olmayacak.
İnan.
Hadi torunum. Oyunu kullan da bitsin. Zaten sonuç belli de.
Seçimi bile kendinize benzettiniz. Şerle başkan olacaksın Azize.
Ya ben anlamıyorum zaten, böyle iş mi olur ya? Bu oylama bitmedi.
Evet, seni dinliyoruz Gönül.
Lütfen oturun. Oturun. Son üyemizin oy kullanmasıyla resmi ilanı vereceğim. Gönül, seni dinliyoruz.
Evet Gönül.
Hadi torun.
Kayıtlara geçsin. Oyum Azat Şadoğlu'na. Azat Şadoğlu'na.
Kim? Ne dedi? Azat.
Azat dedi baba.
Sen ne yaptın?
Oyumu kullandım babaanne. Sen beni oy kullanmam için atamamış mıydın?
Gönül, ne yapıyorsun sen?
Ben özgür irademle bir karar verdim.
Sevgililer günün kutlu olsun Azize. Azize. Ben seni tebrik ettim. Sen beni etmeyecek misin?
Boşuna sevinme Nasuh. Aldığınızı sandığınız o koltuğu torunun altından öyle bir çekeceğim ki ruhunuz bile duymayacak.
Elinden geleni ardına koyma.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.